Bizim dönemimizde tamamlayacağımız tam 5 yılda 100.3 kilometre dahil Büyükşehir Belediyesi olarak inşa ettiğimiz raylı sistem ağımız 253.45 kilometreye ulaşacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın tamamlayacağı 91 kilometrelik hatlarla birlikte İstanbul'un raylı sistem ağı tam 424.85 kilometreye ulaşmış olacak. 2024-29 yıllar arasında, yani inşallah devam eden dönemimizde projelerini hazırladığımız yeni hatlarla birlikte toplam ağımız tam 622.15 kilometreye çıkacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.